Evet. Tabii Trabzonspor'da değil sadece tüm Türkiye'de, bütün kulüplerde transfer yoğunluğu var. Artık ligin bitimi ve transfer sezonunun açılmasıyla birlikte futbolda artık konuşulan transfer. Tabii ki Trabzonspor'da bu noktada yoğun bir çalışma içerisinde olduğunu ifade edelim. Tabii bugün hemen ilk resmi açıklamada geldi ki Trabzonspor'da uzunca bir süredir aslında transferi konuşulan bir isimdi Pedro Malheiro. Bugün resmi olarak açıklandı. 7 milyon euro bonservis bedeliyle Birleşik Arap Emirlikleri kulübü Al-Wais'e transferi netleşti. Tabii bu transferden Trabzonspor 7 milyon euro artı satışından %15 pay artı bonuslarla birlikte göstereceği performansa göre de 1 milyon dolar bir bonus elde edecek Trabzonspor. Bunu da ifade edelim. Tabii ki Pedro özellikle son haftalarda gösterdiği performansla birlikte Trabzonspor'un yabancı oyuncular içerisinde en çok ön plana çıkan ismiydi. Bunu da ifade edelim. Her ne kadar Simon Banza yabancı oyuncularda gol yükünü çekse ön tarafta ama Pedro gösterdiği performansla birlikte transferin gözdelerinden bir tanesiydi Trabzonspor'da. Bunu ifade edelim. Tabii diğer tarafta özellikle her transfer döneminde gündem olan kim? Uğurcan Çakır. Uğurcan Monaco ciddi bir teklif de geldi Trabzonspor'a. Kapısını çaldı ama teklif düşük görüldü. Trabzonspor ikinci bir teklif bekliyor Monaco'dan ki malumunuz daha önce de gerek devre arasında gerek geçtiğimiz sezonda Uğurcan'la ilgili Kulüp Başkanı Ertuğrul Doğan'ın şu açıklaması vardı. Avrupa'ya giderse kendisine yardımcı olacağız noktasında. Uğurcan Trabzonspor için çok önemli bir isim, kaptan. Sadece Türkiye'nin değil dünyanın en önemli kalecilerinden bir tanesi. Tabii Avrupa'ya gitme hayali de var oyuncunun. Bunu da ifade edelim. Aslında sadece Avrupa değil, evet Türkiye'den de teklifler var Uğurcan'a. Özellikle Galatasaray ve Fenerbahçe'de Uğurcan'ı istiyor. Bunu da net olarak söyleyelim. Özellikle Galatasaray'da Muslera'nın gitmesinin ardından ama kesinlikle böyle bir düşünce Trabzonspor yönetiminde yok. Avrupa'ya giderse bu konuda yardımcı olunacaktı bu oyuncuya. Şu anda en ciddi teklifi veren <clears throat> kulüp Monaco. Onunla da görüşmeler devam ediyor. Sadece Monaco değil, birçok kulüpten de transfer listesinde olan bir isim Uğurcan Çakır, bunu ifade edelim. Diğer tarafta tabii ki Trabzonspor'da Fatih Tekke transfer listesini yönetime verdi. 22 kişilik, bizim aldığımız bilgilere göre 22 kişilik bir Transfer listesini yönetime sundu. Bu şu anlama gelmesin. Elbette ki Trabzonspor 22 tane oyuncu transfer etmeyecek. Alternatifli bir transfer listesi. Örneğin stoper mevkiinde 1 olmazsa 2, 2 olmazsa 3 şeklinde transfer listesini yönetime sundu. Bu yönde de tabii ki Trabzonspor yönetimi, transfer komitesi yoğun bir çalışma içerisindeki özellikle kamp dönemine, yani 30 Haziran'a önümüzde 20 günlük gibi bir, aslında çok da uzun olmayan da bir süre var. Trabzonspor yönetimi bu kampa kadar transferleri ciddi oranda, belli oranda, önemli oranda diyelim bitirmiş ve hazır bir şekilde kampa girmek istiyor. Bunu ifade edelim. Fatih Tekke'nin de bu yönde beklentileri var. Bu noktada yoğun bir çalışma trafiği var ama Trabzonspor'un elini kolunu bağlayan en önemli konu iç transfer. Yani çünkü kontenjan sıkıntısı var Trabzonspor'un. Buraları boşaltması gerekiyor ki. Şimdi Pedro ile gidişiyle eli güçlendi. Şunu da ifade edelim. Trezeguet ile de artık Trabzonspor'un bağları tamamen koptu. Futbol Federasyonu bu konuda bilgilendirmeyi Trabzonspor'da yaptı. İki oyuncu, iki yabancı oyuncu, resmi sözleşmesi olan iki yabancı oyuncuyla da Trabzonspor yollarını ayırmış oldu. Tabii bununla da bitmiyor. Bakın sezon boyu hep konuşulan ciddi sıkıntılar vardı Trabzonspor'da mevkisel anlamda. Stoper mevkiinde orta alanda lider özellikli bir oyuncudan bahsediyorduk. Simon Banza sezon sonu gidecek, bir santrafora ihtiyacı var Trabzonspor'un. Orta alanda 8-6 oyun bozan bir oyuncuya ihtiyacı var. Kanatlara Trabzonspor takviye yapacak mı? Bunlar hep konuşuyordu. Fatih Hoca hızlı, agresif bir oyun anlayışına uygun bir şekilde oyuncular istiyor. Şunu da ifade edelim. Tabii ki aslında burada yine zannedersem Samsunspor maçı sonrasında da ifade etmişti. 10 liramız varsa 10 tane oyuncu değil de 5 tane net oyuncu alalım ifadelerini kullanmıştı. Tabii ki özellikle şampiyonluk sürecinden sonra alınan sonuçlar hem taraftar hem camiayı herkesi üzmüş durumda. Artık Trabzonspor'da şunu da ifade edelim. Sonuç bekliyor Trabzonspor taraftar. Hep söylediğimiz bir şey vardı bizim bu ekranlarda. Ne diyorduk? Hani renkler bordo mavi, isim Trabzonspor olunca beklentiler de yüksek oluyor. Bu asla değişmeyecek. Geçen sezona baktığınız zaman istediğini alamayan, istediği sonuçları alamayan bir Trabzonspor ve Avrupa'da yok Trabzonspor. Bu çok önemli. Onun için önümüzdeki sezon iddialı, zirve yarışından kopmayan, en azından ilk dördün içerisinde mücadele eden, tabii ki hedef her zaman Trabzonspor'da şampiyonluktur. Ama kendi gerçeklerinden de uzaklaşmayan bir Trabzonspor çok önemli. Ama bu sene hem oynadığı oyun hem aldığı sonuçlarla birlikte hayal kırıklığı yaratan bir Trabzonspor vardı. Transferde şunu da ifade edelim. Trabzonspor'un en çok zorlandığı nokta şu.
Kulübün yani bordomavi renklerin Avrupa'da olmayışı. Şimdi transfer sezonu birçok oyuncuya Trabzonspor'un gündeminde veya X kulübün gündeminde. Oyuncu gelen teklifi değerlendirdiği zaman kulübe bakıyor, geçmişine bakıyor, tarihine bakıyor, hedefine bakıyor. Bunlar klasik şeyler ama Avrupa'da olması çok önemli. Yani eğer Trabzonspor Avrupa'da olmuş olsaydı, Avrupa kupalarında olmuş olsaydı inanın transferde 1-0 önde başlıyordu. Ama ne yazık ki şu anda Trabzonspor bir defa transfere 1-0 mağlup durumda başlıyor. Oyuncu Avrupa kupalarında olmayan bir Trabzonspor'a gelmeye çok da sıcak bakmıyor. Bunun zorluklarını yaşıyor Trabzon. Ne demişti Fatih Tekke? Bizim Avrupa'da olmamız lazım. Hatırlayın Galatasaray kupa maçı öncesinde. Çünkü bizim transferde elimizi çok güçlendirecek demişti. Bu yönde ciddi sıkıntı yaşıyor Trabzonspor. Gelelim iç transfere. Birazdan dış transferdeki gelişmeleri de konuşacağız ama iç transferde <clears throat> Trabzonspor'da Fatih Hoca'nın istediği hızlı ve agresif oyuna uygun oyuncular transfer edecek. Onun için önce Trabzonspor kendi içinde yani istemediği Fatih Hoca'nın veya performansından aslında Fatih Hoca performansından memnun olunmayan oyuncuların bir an önce elden çıkarılması gerekiyor.